Arkadaşlar merhaba. Ford Courier için yeni getirdiğimiz dokuz inç çerçeve hakkında bilgi vereceğim. Bu C D'li olan, yani Titanium Plus paketlerde geçerli. Şöyle gösterelim. Şimdi cihazın klima ile ilgili bütün ayarları gösteriyor. Şöyle ekranda bakın. Şimdi bastığımızda bakın şurada fonksiyonların çalıştığını şöyle basıyorum. Otomatiğe aldım. Maksimum aldım. Bunları cihaz gösteriyor bize. Buradan açıldıktan sonra fanlarını ayarlayabiliyorum ekrandan. Bu ekrana gelmek için de diyelim ki buradan sadece buraya basmakla değil, uygulamaların içerisinde Air Condition diye bir bölümümüz geliyor. Buradan da buraya ulaşabiliyoruz. Dereceleri ekrandan ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde. Bakın arttırıp azaltabiliyoruz. İkisini birden bakın düzeltiyor. Şöyle görebilirsiniz. Sol, sağ taraftan değil. Bakın sağ taraf değil. Sol taraftan çalışıyor. Cihazın özelliği bu. Çünkü ikisi ayrı bölge değil. Tek bütün olduğu için bir taraftan bize imkan veriyor. Bakın klimayı açıp kapatıyorum. Şimdi şöyle aşağı tuttum. Ekrandan bakın açık. Bakın kapattı. Şuraya dikkat edelim. Ekrandan klimanın açma ve kapatma hizmetini cihazımız bize yaptırabiliyor. Çerçeve birebir yerine oturtturuldu. Sadece şu üst tarafını oturtturmadım. Tırnakları zedelenmesin diye. Test amaçlı bu cihaz. Ama frame güzel bir şekilde geliyor. Bakın. Yukarı aşağı şeklinde çalışıyor. Sağa ve sola rahat bir şekilde çalışıyor. Cihaz stabil. Teybi kapatmak için ortadaki tuşa uzunca bastığımızda teybimizi kapatıyor. Açılışını yapıyor. Ses açma kapatmayı yapıyor. Direksiyon kumandalarını da gösterelim. Şöyle bakın, ses açma kapatmayı yapıyorum. Paneldeki düğmelere de bakalım arkadaşlar. Dörtlü çalışıyor. Kapı kilitleri açma kapatma çalışıyor. Bluetooth ekranına giriyor. Ses açma kapatma çalışıyor. Geri dönme tuşumuz. U S B'den müzik tuşumuz. Radyoya geçme tuşumuz. Bütün tuşlarımız aktif vaziyetinde çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet, cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Mute tuşumuz da çalışıyor. Bütün fonksiyonlarıyla aktif bir cihaz. Görüşmek üzere.